Bulutsuz yağmurlardayım sen yoksan eğer. Yalnızlığımda paylaştığım anıların var şimdi. Onlarla birlikte düşünüyorum seni ama sen yoksun. Uzaklardasın, uzaklardasın. Hani bir gece gelecektin ya, işte o karanlık gecedeyim ben. Yıldızlar aydınlatmıyor yüreğimi. Karanlıkların verdiği korku var içimde. Sen, sen, sen yoksun yanımda. Uzaklardasın, uzaklardasın. Aniden gelir ya karabasanlar, böler en güzel düşlerimin ortasında. Sensizliğim gelir aklıma, kahrolurum. İşte sen o karabasanlardansın. Çünkü sen uzaklardasın. Hayallerim mi ele verir düşlerimdeki yorgunluğuma bedenimi? Yoksa azaplar mıdır düşünürken ağlatan beni? Geleceğin temel taşları sarsılır. Yıkılmaz dediğim kaleler parçalanır içimde. İşte o zaman anlarım sevgini. İşte o zaman anlarım özlediğini. Çünkü sen uzaklardasın. Yaşanmış bir hikaye mi bizimkisi? Ya senin özlemlerin ve hasretin yok mu hiç bu bedende? Küçük dokunuşlarımı hatırlamıyor musun? Özlemiyor musun tenimin kokusunu? Kavuşmak ve aşkı benimle yaşamak istemiyor musun? Ama hatırladım. Sen yanımda değilsin. Uzaklardasın, uzaklardasın.